Korkutmayın beni. Batuhan, neyle devam ediyoruz?
Geliyorum.
Ben malzemeyi sayayım.
Tamam.
Hı.
Harika şifa deposu karnabaharla.
Harika. Bak biz yemekçiler hep hep böyle bak harika, şifa deposu. Çünkü gerçekten içerisindeki her şeyi biliyoruz.
Evet, harika demeden cümle kuramıyorum ben zaten.
Ben de kuramıyorum.
<laughs>
Muhteşem. Bakıyorum şey yorumlarda. Ya Nermin Hanım ya hep muhteşem muhteşem. İnanılmaz inanılmaz.
Bana da yazıyorlar.
Bu nedir? Ya valla dilime dolanmış. Ama gerçekten inanılmaz oluyor. Yani burada şey yapmıyorum. İnanılmazsa inanılmaz. Söyle Batuhan.
Aynen. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. <laughs> İnanamıyorum şu an.
<laughs> Ee, sen say. Senin listen.
Şimdi aynen.
Hı.
Karnabahar tabule. Tabule biliyorsunuz bir Levanten salatası. Ee, daha çok Arap Lübnan mutfağında e, kullanılan bir şeydir.
Ne güzel anlatıyor.
Ben de çok severim. Çok lezzetlidir.
Harikasın.
Orijinali bulgurla yapılır.
Tamam.
Ama ben bu rejim sürecinde biraz daha böyle sağlıklı ürünlere yöneldiğim için özellikle değerini son zamanlarda kazanmaya başlayan karnabaharı kullandım ve malzemeleri geçiyorum.
Hı hı. Tamam.
Küçük bir karnabaharın yarısı, belki biraz daha azı olabilir.
Ay, ay kurban olsunlar.
Bir adet kuru soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, bir demet maydanoz, bir demet taze nane. Bunlar opsiyoneldir, biraz artabilir. üç adet pembe domates. Ben çok seviyorum pembe domatesi. dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir adet limon, iki yemek kaşığı da nar ekşisi. Şimdi bu tariflerde sıvı yağ deyip geçmiyorum. Çünkü zeytinyağı ve ayçiçek yağı veriyorum. Sebebi de ayçiçek yağı ısıyla daha barışıktır. Zeytinyağı hemen kanserojene döner.
Hmm. Ne güzel anlatıyor.
O yüzden sotelediğimiz ürünü ben direkt ayçiçek yağı girerek başlıyorum ki daha sağlıklı, daha şifalı olsun diye.
Harikasın. Vallahi bak püf noktaları verdi çocuk.
Aynen.
Şimdi ee, şey bu karnabaharın kokusundan rahatsız oluyorlar ya Batuhan.
Yemek makineden. Hı hı.
Bu yemekte kokacak mı karnabahar? Kokusunu hissedecek miyiz?
Birazcık soteleyeceğiz, soğanla ve salçayla buluşacağı için çok fazla kokmayacak.
He. Çocuklar yemesi.
Hatta ben misafirim geldiği zaman mahsus hani bir alerjisi bir şey olmadan söylemiyorum.
Hı. Hı hı.
Diyorum ki karnabahar, hani şey kısır yaptım. Sadece kısır da yapılıyor bu arada bundan. <laughs> Kısır yaptım. Bakalım beğenecek misiniz?
Ama kısırı çok güzel oluyor Batuhan ya.
Hiç karnabahara girmeden aynen. Zaten birazcık aynı mantık.
Kısırı çok güzel oluyor.
Şimdi biraz yapalım işte ya.
Ay bir gün şey yapalım, kısır yapalım yapımcım.
Yapalım.
Ekleyelim listeye.
Ha ben de yapalım diyorum. Ben de buradaymışım gibi yapıyorum.
Sen de yap vallahi, sen de gel sen yap.
Tamam. <laughs>
Tamam kısır.
Köftesini yaptın mı bunun hiç?
Köftesini, sütlü çorbasını, her şeyini.
Batuhan bir kere daha bekliyor seni. Vallahi çok güzel anlatıyor.
Tamam, gelirim.
Ben çok severim böyle çok bilgili.
Hı. Teşekkür ederim. Sizin, sizin yanınızda anlatmak daha keyifli böyle.
Çok bilgili.
Sizinle birlikte.
Estağfurullah, olur mu? Sen de aynı şekilde, biz de seninle.
Enerjiniz çok güzel.
Ben doğrayayım mı ben de Batuhan?
Tamam.
Serpil bana bir bıçak verir misin kuzum?
Hı. <laughs> Tabii çok.
Sana. <laughs> Nermin'cim şöyle bırakıyorum tatlım.
Hı, tamam. Ee,
Batuhan bunları küçücük yapacağım.
Ya şu tava alsam da olur ya.
küçük mü doğrayacağız Batuhan?
Nasıl istersen.
Evet, mümkün olduğunca minik daha güzel oldu.
İnce.
Ha?
Tamam, şu kısımlarını alalım sert olmasın.
Yeşilliğin ön planda olduğu bir salata.
Gürültü yapıyorum.
Yap bakalım, izin verdik.
Şimdi soğanları doğruyorum. Yemeklik biraz daha küçük olabilir. Size kalmış.
Değil mi? Minik minik. Rende olabilir. Minik doğrayamıyoruz.
Rende olabilir. Zor, zorlanıyorsunuz. Ya rende biraz sulandırıyor ama hani ya ben uğraşamam diyorsanız hani pratik olsun.
Çok sulandırıyor. Evet evet. Bazen gözleri falan yanıyor.
Makinede bile yapılıyor. Annem evde makinede yapıyor benim mesela.
Ağlatıyor mu seni de soğan?
Aa, <laughs> duygusal bir aileyiz.
Beni beni çok ağlatıyor. Gözleri renkli mi?
Hı hı.
Renkli gözler daha çok etkileniyormuş.
Evet, aynen. O biraz her zaman güneşe karşı, polenlere karşı her şeyde handikap.
Hı. Evet evet. Ben e, son beş senedir alerji yaşıyorum. Hiç yoktu.
Hı hı.
Demek ki ilerleyen yaşlarda çıkıyor yani.
Çok enteresan.
Sarı- Sarışın olduğumuz için.
Bazen kayboluyor, bazen geri geliyor.
Evet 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 evet.
Benim kayboldu.
Bazen bir delir, delirtiyor. Göz kenarları, geniz kaşıntısı falan, Allah'ım kimseye vermesin.
Biz, ben de renkli gözler onu çok iyi anlar neler çektiğimizi.
<laughs>
Şimdi altını bir tık kısıyorum. Soğanlarımızı hafif renklendireceğiz, lezzetlendireceğiz.
Evet. E, maydanozu ve e, naneyi doğrarken tek hamlede keserseniz üzerine çok gittiğinizde kararma yapıyor. Özellikle nane. O yüzden tek hamlede mümkün mertebe ince kesin. Üzerine bir daha girmeyin. E, üzerine tekrar girdiğinizde e, şöyle tek hamlede keseceksiniz ki kararma yaşamasın. Şöyle üstten bir daha gittiğiniz takdirde kapkara oluyor.
Evet.
Nane çok şey çünkü hassas.
Bütün yeşillikler aynen nane, maydanoz.
Aslında çok ben bıçak vurma taraftarı da değilim ama bazı yemeklerde ince kıyılmış gerekiyor gerçekten.
Ya evet bu, bu bunun özelliği hani o ince görecekler böyle salata gibi ya hani.
Evet. Şöyle bak mis. Allah nasıl kokuyor mübarek.
Zaten bu biraz şey ani hazırlanması gerekir. Yani be iftara en son bırakın mesela.
Hı hı.
Çünkü doğranınca dediğim gibi kararıyor. Bu şekilde daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Şimdi karnabahar tabulenin soğanlarını terletiyorum, pembeleştiriyorum.
Tamam.
Bu biraz yine damak tadına kalmış bir şey. Kimi böyle iyicene karamelize o şekerli tadını sever. Kimi biraz daha diri ağza gelsin sever.
Ben severim karamelize.
Aynen. Bence ikisinin de ayrı bir tadı var.
Alayım mı? Getiriyor mu? İnce ince kıyıyorum.
Aynen.
Batuhan'ı hazırlıyorum.
Harika. Ben de soğanımla ilgileneyim.
Bugün Batuhan'ın yardımcısıyım.
<laughs>
Ben yardımcısıyım bugün. Mutfakta tek çalışmayı mı seviyorsun? Yanına birisini böyle alır mısın? Ben tek çalışmayı <laughs> seviyorum.
Evde evde tek çalışmayı seviyorum ama arkamdan evdekiler toplaması lazım.
Değil mi? <laughs> Aynı ben ya.
<laughs>
Aynı ben. Ya kurban olayım, gireyim mutfağa, her şeyi yapayım ama
Nermin.
Aynen.
arkamı toplasınlar ya.
Tatlı yandı Nermin.
Yandı mı gene?
Eh, al canım.
Batuhan böyle bol yeşillikli bir şey bu ya var ya.
Dedim ya bu
Aman ya Rabbim.
Sağlık deposu bence.
bol için sağlık aynen.
Sağlık şu maydanoz.
Dikkat etseniz bütün ürünler hep sağlıklı seçmeye çalıştım.
Evet evet.
Bir de hep mevsiminde.
Oh.
Mevsiminde bize gelen nimetleri değerlendiriyoruz.
Batuhan'a bugün bol yeşillikli, bol sağlıklı, bahar bahar diyordu Batuhan geldiğinden beri.
Bence evet ben boşuna demiyorum.
Vallahi bahar boşa demiyor çocuk.
<laughs> Ha, onu yine içine atalım.
Domatesleri de doğru. Ha, bunun içine koyayım.
Ha,
Domatesleri de istediğiniz gibi doğrarsınız.
tamam. Tek elden çıksın daha iyi.
Şöyle.
Nermin.
Domatesleri soyacak mısın? Öyle mi? Doğrayacağım.
Ben kabuğunu seviyorum domatesin.
Ben de seviyorum.
Hiç hani
Tamam. Ben şerbeti vereyim.
şey olmaz.
Nermin, bütün ekibi fiştekledim.
Bir kepçe versene bana, böyle kepçeyle vereyim. Baklava ustaları gibi.
Dur bak ne anlatacağım.
Ha.
Bütün ekibi fiştekledim, dedim ki aman kurban olayım yakmayayım. Beş dakikada bir gözünüzü düşük kameramanlara bile söyledim.
Evet.
Çocuklar baktılar sağ olsun.
Olur canlı yayın şeyi.
Vallahi.
Batuhan domatesleri
Hı hı. Doğruyorum.
kesiyor.
Bizim domatesler biraz büyükmüş. Ee, bu şekilde büyükse iki tane kullanabilirsiniz ama klasik boyda iki tane yeterli
Tamam.
Batuhan bunu buraya bırakıyorum.
olacaktır. Ve üç tane yeterli olacaktır pardon.
Aman yarabbim.
Bu arada
Batuhan ben bunu buna boşaltayım mı? Suyu boşa gitmesin.
aynen suyunu.
Heh.
Bu arada karnabaharımı soğanıma giriyorum.
Hı hı. Karnabaharı gördüğünüz gibi pirinç haline getirmişiz.
Evet.
Bildiğim pirinç olmuş. Çok da güzel gözüküyor. Bence bu şekilde çocuklara yedirebilirsiniz.
Çok lezzetli oluyor.
Hiç de anlamazlar gibime geliyor Batuhan.
Bence kesinlikle.
Vallahi anlamazlar.
Biraz daha su ekleyip üstünü kapatıp pişirirseniz daha çok aromasını düşürürsünüz. Yani karnabaharı daha yenecek hale gelir.
Hı hı.
Ama ben burada çok onu yapmak istemiyorum. Ben direkt salçasını gireceğim.
Harika. Şimdi salça veriyoruz.
Hı hı. Salçasını veriyoruz.
Biber mi?
Aynen. Hı hı.
Tamam, biber salçası.
Burada e, dikkat ettiğiniz gibi şey, zeytinyağını yine girmedim, en son gireceğim.
Yağlarımız var. Evet, ona baktım.
Hı hı.
Ee, o onu koymamışsın.
Aynen. Yine bir parça salçayı açmak için suyumu giriyorum.
Bir parça e, salçayı açmak için su ilavesi yapıyoruz ki hem de karnabaharı da bir tık daha rahat pişirebilsin.
Hı hı. Bir yemek kaşığı. Evet. Galiba gazı gitsin diye.
Aman yarabbim.
Ben çok çiğ de yiyorum da hani çok sorun
Evet,
Ay ben de.
etmiyorum.
çiğ zaten e, sağlık açısından aslında en doğrusu.
Evet.
Sebzeleri pişirmek çok mantıklı değil ya da pişirme yapacaksanız da şu an hani böyle buharda pişirme yöntemleri var ya, işte tel süzgeç gibi böyle bir şey tencerenin içerisine oturtuyorsunuz.
Hı hı. Aynen öyle.
Orada kendi buharında alttaki suyla pişiyor. O zaman daha başarılı oluyor.
Ondan sonra işte en son bütün ürünleri birleştireceğiz, servis edeceğiz.
Onu keseceğim Serpil. Birazdan keseceğim.
Karnabahar tabulede.
Tamam. Yani bence böyle daha güzel gözüküyor.
Yani gö- işini göstermek istiyorum ya.
Sıcak ya. Sen bilirsin. Tatlıyı alıp gideyim mi?
<laughs> Tatlıyı al. Çok güzel oldu.
Evet, bunu aldım gidiyorum.
Evet, güzelce karnabaharı yaptık.
Karnabahar olunca salata da hazır.
Ben alayım.
Sana layık değil ama layık.
Ya olur mu? Çok güzel. Like. <laughs>
<laughs> Öyle derler. Sana layık değil ama gönlümüzden koptu. <laughs> Şimdi Batuhan,
Şimdi ne yapıyoruz? Birazcık soğanlarımın yani pişmeye yakın olması. Ölmesin derler ya, onu çok sevmiyorum. Biraz da pişmeye yakın olmasını bekliyorum.
o da benim gibi bak bazı şeylere takılır. Yalancı demem.
Aynen.
Yalancı yemeğe söylemem. Derler ya, yalancı tavuk göğsü falan.
Yalancı tavuk yiyorsun. Aynen.
Yalancı demem.
Niye? Ya yemeğin kalitesini bozuyorsun yalancı deyince. Gidiyor.
Yalancı ne ya? Yok yalancı mis.
Mis gibi yemek işte.
Ondan sonra bak şey öldürüyoruz demem. Ben de demem.
Aynen.
S- e, sigara böreğine sigara böreği demem. Sarma börek derim.
Oh mis.
Aynen. Su tabii opsiyonel, her zaman pişirirken ayarlarsınız.
Böyle ara ara lezzetlendirmek için çok hafif e, su eklemeleri.
Aynen. Ya dinleyeceksiniz yemeği böyle dinleye dinleye. Ne zaman su istiyor, ne zaman tuz istiyor.
Son yirmi dakika var.
Tam beni <laughs>
Ha, çok dinlemeyelim. Çok dinlemeyelim biz bugün, evde dinleyin istediğiniz gibi.
evde siz dinleyin, biz dinlemeden yapıyoruz.
<laughs> Batuhan püf noktalarını veriyor. Siz evde dinleyin. Dinlerken de o yüzden e, hayatınızdaki kadına, anneye sahip çıkın.
Sonra bu ikisine bölelim.
Bir, bir tek parça yapıyorum, iki tane mi yapıyorum?
Oh, gelmiş yeni kaplarımız.
İki yapalım ya, yeşil yeşil
Tamam.
Bu arada yarın da Kadir Gecesi.
rengarenk.
Mübarek Kadir Gecesi'ne geldik efendim. Nasıl geçti anlamadık.
Birazcık soğuması lazım ama.
Yani böyle bakıyoruz otuz gün, diyorsunuz ki nasıl geçecek?
Nasıl acaba?
Böyle böyle.
Geldiği gibi gidiyor mübarek. Yarın da Kadir Gecesi Batuhan.
Çok lezzetli.
Dualarınızı yapın.
Evet.
Karıştırayım mı Batu?
Rabbim inşallah hayırlı yazgılar nasip etsin.
Tamam. Aynı karıştırma.
Tekrardan e, kavuşmayı nasip etsin. En sevdiğim aydır Ramazan ayı.
Ay inşallah amin. Benim de öyle.
E, gerçekten huzura ulaştığımız, nadir böyle kendimizi çok iyi hissettiğimiz aylardan bir tanesi. O yüzden yarın dualarınızı yapın. Kadir Geceniz şimdiden mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Hayırlara vesile olsun. Haftaya Perşembe'de bayram. Oh mis.
Vallahi çok güzel.
Sağlıklıyız, ayaktayız elhamdülillah.
Şimdi e, erik tavasına bütün ürünleri girdim. En son pekmez ve tereyağı kaldı. Tereyağı parlatmak için koyacağım. Pekmezi de eriği dengelemek için.
Allah kısır gibi oldu Batuhan.
Evet.
Batuhan benim neyim eksik?
Yeşilliği bol kısır aslında bir nevi.
Vallahi kısır oldu o ya.
Senin şeyin eksik. E, nar ekşisi, limon, zeytinyağı.
Nar ekşisi. Ben şuraya alayım mı ben, burada yapalım.
Girelim mi? Sen, sana veriyorum.
Heh, tamam. Ba- burada ben karıştırayım. Batuhan diğer tarifine geçsin.
Tamam. Ben baklalarımı getiriyorum.
Şöyle hepsini buraya koyuyorum Batuhan, limonumu.
Hı hı.
Aman ya Rabbim.
Yağla.
Tamam.
Nar ekşisi. Annenize kısır yapıp gönderin. Yan yana oturuyorsanız, komşuysanız, yakınsanız mutlaka yapın. Çok sever benim annem. Hiç de anlamaz. Bak bak. Tuzu da verdik.
Şimdi bunlar senin.
Tamam.
Sonrasında böyle bak.
Getiriyorum ben şeyleri.
Aman ya Rabbim. Çok güzel oldu Batuhan. Ellerine sağlık.
Bunu da koysana Nermin yağla da.
Yağını da koyuyorum.
Evet, onun e, finalini alalım artık.
Kararmasın diye. <laughs>
<laughs> Evet, sardım.
Da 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 dam.
<laughs>
Yağımızı da gezdirdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.